Haberler nokta com haber merkezinden herkese merhaba. Bugün koronavirüs sürecini konuşacağız. Evde sağlıklı beslenmeyi, evde hareketliliğin önemini konuşacağız. Ve çok önemli bir konu daha var. Varisler, pıhtılar, koronavirüsün damarlara etkisi, pıhtılarla nasıl bir ilişkisi var? Bunları değineceğiz. Ve bunları da tabii ki çok kıymetli bir uzmanla konuşacağız. Genel Cerrahi Uzmanı Profesör Doktor Murat Aksoy ile beraber bugün bunları masaya yatıracağız. Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Bana vakit ayırdınız, geldiniz, çok mutlu olduk. Teşekkür ediyoruz.
Zevkle biliyorsun her zaman, her zaman.
Koronavirüs bir yılı devirdi.
Ya.
Dünyanın her yerinde artık etkisini e, hızla gösteriyor. Bitti derken mutasyonlar ortaya çıktı hocam.
Hı hı.
E, yani ve aşılar da e, ortaya çıkınca ama bir de mutasyonları konuşmaya başladık.
Hı hı.
Peki aşıların mutasyona etkileri nasıl olacak hocam?
Şimdi doğrusunu istersen e, hani mutasyon neden oluyor ve mutasyon nedir?
Hı hı, tabii.
Hemen onu kısa bir değineyim.
Tabii.
Aslında virüs bizim vücudumuza ihtiyaç duyuyor biliyorsun. Çünkü vücudumuza girdiği zaman kendini çoğaltıyor.
Hı hı.
Yani bir fabrika gibi kullanıyor bizi.
Hı hı. Hı hı.
Ve her seri üretimde olduğu gibi virüs de kendini bir seri üretime tabi tutarken aslında defolu mallar üretiyor. Yani defolu virüsler üretiyor.
Hı hı.
Bunlara da mutasyon diyoruz.
Hı hı.
Şimdi biz aşılarda aslında birçok çeşitle karşılaştık. Mesela m R N A aşısı olan işte mesela BioNTech'in aşısı var biliyorsun.
Hı hı.
Onlar ne yapıyor? O virüsün üzerindeki çıkıntılar var ya, o çıkıntıları kodlayan e, parçaları esasında vücudumuza veriyor. Onlara karşı aşı oluşturuyor. Şimdi mutasyonlarda en büyük sıkıntı zaten bu.
Hı hı.
Genellikle virüsün o çıkıntılarını kodlayan genlerinde mutasyon oluyor. O da şeklini değiştiriyor. O zaman m R N A aşılarının etkisi hakikaten biraz daha az olabilir diye bir endişe duyuluyor. Bu noktada gerçekten de yapılan çalışmalarda bazı virüs mutasyonlarının aşılara karşı direnç oluşturabileceğini gösterdi ki bunların başında Güney Afrika'da ortaya çıkan mutasyon geliyor.
Hı hı.
Şu ana kadar üç önemli mutasyondan bahsediyoruz. Güney İngiltere'de ortaya çıkan Kent mutasyonu, Kent dediğimiz o şehrin adı, yani Güney İngiltere'deki.
Hı hı.
İkincisi Brezilya mutasyonu, üçüncüsü de bu Güney Afrika mutasyonu.
Hı hı.
Şu anda Güney Afrika dışında ciddi problem olmayacak gibi görünüyor mutasyonlar aşı etkinliği açısından.
Hı hı.
Ama doğrusunu istersen zaman içinde göreceğiz bunları.
Hmm. Peki hocam, e, maske, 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 maske. Hep böyle üzerine basa basa maske, sosyal mesafe, temizlik kurallarına uyalım diyoruz.
Doğru. Hı hı.
E, Türkiye'de ve dünyaya baktığımızda e, maskenin çeşitleri bulunuyor.
Evet.
Tek maske takmalı mıyız yoksa çift maske mi gezmeliyiz?
Hı hı.
Maskeler konusunda e, önerileriniz neler ve özellikle çift maske takmalı mıyız?
O zaman direkt ben bu sorunun cevabıyla başlıyorum.
Tabii.
Yani çift maske takmalı mıyız? Özellikle toplu taşıma kullanmak zorundaysanız, küçük hacimli yerlerde kalabalık çalışmak zorundaysanız buralarda çift maske kullanmak yararlıdır.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bunun arka planına geçelim. Yani bu nasıl ortaya çıktı?
Hı hı.
Ya eninde sonunda şunu söylemek lazım. Hani bir maske koruyorsa iki maske daha fazla koruyor. Neden?
Hı hı.
Çünkü bariyer sayısını arttırıyorsun aslında. Bizim kullandığımız cerrahi maskelerde üç kat var.
Hı hı.
Dolayısıyla iki cerrahi maske üst üste taktığın zaman aslında altı kat bir koruma sağlıyorsun kendine.
Hı hı.
Bu tartışma ilk Fauci ile başladı biraz da Amerika Birleşik Devletleri'nde. E, oradaki pandemi sürecini yöneten bu bilim insanı dedi ki ya biz iki maske takarsak daha fazla korunmuş oluruz. Dolayısıyla benim önerim size maskenizin üzerine bir cerrahi maske takın dedi. Ama burada şunu söylemek lazım. Amerika Birleşik Devletleri'nde cerrahi maskeden fazla daha fazla kumaş maskeler kullanılıyor ve oradaki e, önerilere baktığın zaman da hep işte kumaştan nasıl maske yaparsın, işte e, eski tişörtünden nasıl maske yaparsın gibi tartışmalar gidiyor. Bu tür kumaşlardan yapılan maskelerin koruyuculuğu yüzde otuz ile yetmiş arasında değişiyor. Yani gerçekten çok düşük bir koruyuculuktan bahsediyorsun.
Hı hı.
Biz başından bu yana aslında cerrahi maske ve tıbbi maske kullandığımız için biraz daha şanslıyız.
Hı hı.
Ama her koşulda biraz önce söylediğim gibi yüksek riskli ortamlarda bulunurken birden fazla iki maske kullanmak daha yararlı diye düşünüyorum. Ha, o zaman iki birden daha iyiyse üç ikiden daha mı iyi? Yani üç tane maske takalım.
<laughs> Yani beş altı tane takmaya kalkarlar yani.
<laughs> Evet.
<laughs>
Hayır, böyle değil. Bu sefer tam tersi olmaya başlıyor. Şimdi üç maske üstü...
Hayır yani on tane takacak bana bir şey olmaz diye seslense bile duyamayız bu sefer. Ne diyorsun?
Tabii. Hayır, bir de nefes darlığı çekecek.
<laughs> Adam ölecek.
Yani sıkıntı orada o aslında. O yüzden şimdi üç maske taktığın zaman bu sefer nefes alıp verme maske üzerinden çok zorlaştığı için nereden nefes alıp vermeye başlıyorsun? Bu sefer maskenin üstlerinden ve kenarlarından alıp vermeye başlıyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Yani aslında mis-, maskenin filtre etmediği havayı solumaya başlıyorsun ve dışarıya vermeye başlıyorsun.
Hı hı.
O yüzden hayır, üç maske değil ama biraz önce söylediğim gibi yüksek riskli alanlarda iki maske üst üste kullanmak daha faydalı.
Hocam bu dönemde özellikle dikkatimi çekiyor. Bazı ünlü simalar da hayatını kaybettiğinde sonradan çıkan haberler oluyor.
Hı.
O da şu: koronavirüsten korktukları için e, gidip de tedavi olması gereken e, bir süreç var ama bunu öteliyorlar.
Doğru. Doğru.
Psikolojik olarak e, korkuyorlar.
Hı hı.
Peki yani yanlış yapmıyor muyuz? Bu algıyı nasıl yıkarız? Yani korona döneminde hastaneye gerçekten hiç mi gitmemek gerekiyor? Bunu nasıl e, iyi bir şekilde koordine etmeliyiz?
Hı hı. Şimdi eğer kronik bir hastalığınız varsa, özellikle hayatınızı tehdit edebilecek kronik bir hastalığınız varsa bu nedir?
Hı hı.
Mesela kalp krizi geçirmişsinizdir veya stent konmuştur kalbinize veya boyun damarınızda bir problem olmuştur, bir kanser sürecindesinizdir, onun takipleri yapılıyordur.
Hı hı.
Bu tür ciddi işlerde hastaneye gitmek gerekiyor. Yani tabii ki önleminizi alacaksınız, maskenizi takacaksınız, gerekiyorsa gözlük takacaksınız, koruyucu gözlük takacaksınız.
Tabii eldiven takacağız.
Eldiven, eldivenin çok koruyuculuğu yok. Ben onu çok önermiyorum açıkçası.
Hı hı.
Ama e, maske...
Hocam bunu biraz açalım mı? Çok özür diliyorum. Sonra devam edelim.
Hı hı. Tamam.
Eldivenin korucu Korucu olmadığını söylüyorsunuz.
Doğru.
Neden? Nasıl?
E çünkü virüs nereden geçiyor vücudumuza? Solunum yoluyla geçiyor.
Hı hı.
Cildimizden geçmiyor. Dolayısıyla cildimizi korumanın bir esprisi yok. Hatta eldiven kullandığınız zaman e, farklı bir güvenlik hissine de giriyorsunuz. Yani yanlış bir güvenlik hissediyorsunuz aslında eldivende. Şimdi çıplak el olduğunuz zaman ellerinizi daha çok yıkarsınız.
Hı hı.
Ve temizliğinize daha çok dikkat edersiniz. Ama nasıl olsa eldiven kullanıyorum diye çok daha e, tedbirsiz davranabilirsiniz. Kaldı ki evet ve virüs zaten ciltten geçmiyor ki.
Hı, bu sebepten dolayı önermiyorsunuz.
O yüzden bir esprisi yok.
Peki temasta bulunmayın diyorlar. Ağzınıza, burnunuza, elinizi götürmeyin diyorlar.
Doğru.
Bu bunu nasıl açıklayacaksınız?
E ama yani yaptığınız şu harekette eldiven neyi önlüyor ki?
Ya o ayrı ama eldiven korumaz mı? Yani virüsün cilde bulaşmasını engeller.
Ama eldiveni burnuna getirdiğin zaman, gözüne getirdiğin zaman gene bulaştırıyorsun.
Bir anlamı kalmıyor, evet.
Tabii ki. O yüzden diyorum hiç eldiveni. Bir tek kimler kullansın mesela eldiveni? Ee, mesela Covid'li bireylere bakıyorsa kişi kullanabilir.
Hı hı.
Veya market gibi yerlerde mesela hani işte meyveleri yerine koyuyor vesaire. Hani çok teması olan kişiler kullanabilir. Onlar da mutlaka sık eldiven değiştirmek koşuluyla.
Anladım.
Ama onun dışında eldiven rutin kullanmayı ben önermiyorum. Ellerinizi yıkamak çok daha doğru.
Aşıların bize zararları var mı? D N A'mıza etki ediyor mu hocam?
Yok, etmez. <laughs> Herkes öyle bir korkuyor da. Şimdi e, bir kere şu anda Türkiye'de uygulanan Çin aşısı diyelim geleneksel bir aşı.
Hı hı. Hı hı.
O hepimiz zamanında olduk işte difteri aşısı olduk, tetanoz aşısı olduk, polio aşıları, hepatit aşıları, bunların pek çoğu zaten böyle üretilen aşılar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla bunların bize bir zararı yok. m R N A aşılarından çok korkuldu. Hani acaba m R N A aşısı benim D N A'mı değişi-, değiştirir mi diye. Hayır, çünkü onun yaptığı şey aslında şu. Şimdi virüsün biraz önce anlattığım gibi o spike protein dediğimiz çıkıntıları var ya, virüsün içinde bir R N A kodonu var. Yani bir R N A dizgisi var.
Hı hı.
Bu R N A dizgisinin belli bir bölümü o spike protein dediğimiz başak proteinlerinin üretiminden sorumlu.
Hı
Şimdi m R N A aşıları şöyle yapıyor. Sentetik olarak o proteinin sentezinden sorumlu olan bölümü üretiyor.
hı. Hı.
Harf dizisi gibi düşünün. A, G, C, A, G, C, A, G, C. Onu sentetik olarak üretiyor A G C'yi. Bana enjeksiyon yapıyor. Benim kas hücrelerim onu üretmeye başlıyor ve bağışıklık sistemimde aslında o spike proteinlere karşı bir bağışıklık oluşturuyor. Dolayısıyla benim gidip D N A'ma giremez o. Zaten D N A hücrenin en kıymetli varlığıdır.
Anladım.
Çekirdeğin içinde yer alır. Hücrenin, hücrenin de içinde bir çekirdek var. Çekirdeğin içinde yer alır. Dolayısıyla hani girip de işte hücreye, hücrenin içinden de D N A'ya girip kendini kodlamaz. Kaldı ki, çok özür dilerim bunu söylemem lazım. Vücudumuzda bizim D N A'mızın aslında e, yüzde yirmisini neredeyse eski virüslerin atıkları oluşturuyor. Ve bunların bir sıkıntısını da yaşamıyoruz.
Bu Hocam Covid on dokuz aşıları böyle farklı markalarla çıktı ya.
Hı hı.
Aralarındaki farklar neler? Yani sadece yüzde doksan dokuz, yüzde seksen, e, koruyor mu? Arka planda ne işliyor?
E, hücre şey aşıların farklılıkları mı?
Evet.
Teknik olarak birbirinden çok farklı. Şu anda dünyada halen üretimi, e, daha doğrusu çalışmaları devam eden çok aşı çeşidi var.
Hı hı.
Mesela geleneksel aşı var. Geleneksel aşıda ne yapıyorsun? Virüsü alıyorsun, zayıflatıyorsun, öldürüyorsun ve ondan sonra o şekilde veriyorsun. Hatta hani işte Sinovac, yani Çin'den gelen aşının mesela daha iyi olabileceğini şöyle bir öngörüsü var.
Hı hı.
Virüsün tamamını alıp sana verdiği için ölü halde bağışıklık sistemi sadece spike proteinlere karşı değil, virüsün bütününe karşı gelişiyor.
Hı hı. Anladım.
Birinci şey bu. İkinci metot hangisi? m R N A aşıları. Biraz önce söylediğimiz gibi sentetik olarak o bölgeyi üreten aşı grubuna yapıyorsun.
Hı hı. Tabii.
Başka ne var? Bir çeşidi daha var. Onda da şöyle, bu AstraZeneca'nın yaptığı aşı böyle. O e, virüsün bir parçasının genetiğini alıyor, kodluyor, sentetik olarak hallediyor, alıyor, üretiyor.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra bir maymun adenovirüsünü alıyor. Bu adenovirüsünün içine koyuyor gen bilgisini ve sonrasında vücuda aşı olarak enjeksiyonda o yapıyor. Yani teknik olarak birbirinden çok farklı.
Peki hocam koronavirüsün etkilerine baktığımızda tat ve koku kaybıyla karşı karşıya kalıyoruz.
Hı hı. Doğru.
Ve bu süreçte hani baktığımızda negatife döndüğümüzde ama bu tat almama sorunu devam ediyor.
Devam ediyor. Hı hı.
E, bunu hızlı bir şekilde dışarıdan alabileceğimiz herhangi bir ilaçla mı yoksa nasıl bir süreci takip edersek hızlı bir şekilde tekrar tat ve kokuya ulaşırız?
Şimdi bu tabii bizim pandemi sürecinin biraz daha ileri günlerinde karşımıza çıkan bir tabloydu.
Hı hı.
Başlangıçta tüm dünyada bu koku kaybının ve tat kaybının hep hani gripte olan bir kayıp gibi e, olduğunu düşünüyorduk.
Hı hı.
Yani grip olduğunuz zaman da burnunuz tıkanır ve o tıkanmadan dolayı da e, nefes alamayacağınız için koku alamazsınız.
Hı hı. Hı hı.
Ödem olur çünkü.
Hı hı.
Şimdi daha sonra gördük ki koronavirüsteki koku kaybı, ki aslında tat kaybının altında yatan şey koku kaybı orada.
Hı hı.
Koku kaybı çok daha farklı oluyor. Neden? Çünkü aslında bizim koku aldığımız bölge hemen şurada burnumuzun kökünde e, olfaktör sinir dediğimiz bizim koku sinirimiz var. Orada hem koku hücreleri var, destek hücreleri var, böyle farklı hücreler var orada.
Hı hı.
Ve hemen çok kısa bir kemikten, kemik e, katmanından sonra direkt beyne gidiyor bu sinir.
Hı hı.
Zaten muhtemelen koronavirüsün beyne girme yollarından bir tanesi de bu.
Koronavirüs direkt olarak buradaki o olfaktör sinirin bazı hücrelerinde hasar bırakıyor. Yani bildiğin hücreleri ortadan kaldırıyor.
Hmm.
O yüzden zaten kalıcı olabiliyor.
Anladım.
Bir sinir hücresinin kendini tamiri de çok uzun zaman alacağı için evet, o yüzden çok uzun sürüyor.
O sebepten dolayı uzun sürüyor.
Kalıcı olabilir mi onu bilmiyoruz. Çünkü süreci daha bir yıldır biliyoruz ama altı aydan uzun süren koku kayıpları olduğunu biliyoruz.
Peki hocam, koronavirüsün ölüm nedenlerine baktığımızda pıhtı atması da görülüyor.
Hı. Doğru.
Bunu, bunu biraz açar mıyız? Anlatır mısınız bize? Nasıl oluyor?
Tabii ki. Şimdi e, koronavirüsten kaybedilen kişilerin yapılan otopsilerinde ortak bir bulgu var. O da yaygın damar içi pıhtılaşma. Hani bu sadece belli bir bölgede de olmuyor açıkçası.
Hmm. Hı hı.
Pek çok organda oluyor. Zaman içinde aslında biz koronavirüsü daha yeni ve daha iyi tanımaya başladığımız zaman gördük ki aslında koronavirüs sadece akciğerlerde hasar yaratmıyor.
Hmm.
Önemli verdiği hasarlardan bir tanesi de damar sistemi üzerine. Şimdi damarların yapısını bir soğan gibi düşünebilirsiniz. Kat kattır. En dışta bir zarı vardır, ortada bir kas tabakası vardır, en içinde de bir iç örtüsü vardır ve bu iç örtü aslında damarın içindeki kanın pıhtılaşmasını önler.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü şöyle düşünün, e, hani damarın içinde sürekli kan akıyor değil mi? Niye pıhtılaşmıyor ki o zaman?
Hı hı. Evet.
İşte o damarın içindeki pıhtıyı önleyen mekanizma aslında o iç örtüde. Fakat koronavirüs o iç örtünün e, yapı taşları olan hücrelerin içine giriyor ve orada hasar yaratıyor.
Hı.
Dolayısıyla o iç örtü hasarlandığı için bu sefer damarın içindeki kan orayı örtmeye çalışıyor. Ne, neyle örtecek? Pıhtı yaparak örtmeye çalışacak o hasar. Yani duvarın sanki sıvası düştü de orayı sıvamak istersin ya, işte vücut da orayı sıvamaya çalışıyor kan pıhtısıyla ama o kontrolden çıkınca bu sefer damar tıkanıyor. Şimdi bu vücudun herhangi bir damarında olabilir. Beyin damarı tıkanırsa bu sefer kişi felç riskiyle karşı karşıya kalır. İşte akciğerlerdeki damar tıkandığı zaman bu sefer oksijen ve karbondioksit alışverişi bozuluyor. Kandaki oksijen seviyesi düşmeye başlıyor ve kişi maalesef hayatını kaybediyor. Böbrek damarında olursa böbrek yetersizliğine gidiyor. Bacak damarında olursa o işte akciğere tekrar atabiliyor gibi. Dolayısıyla maalesef koronavirüste en sık görülen konulardan bir tanesi de aslında damar içi pıhtılaşma.
Hocam bu damar içi pıhtılaşma demişken biz bu işi e, varislerde de görüyoruz değil mi?
Hı hı.
Varisler de pıhtı atıyor.
Evet, doğru. Şimdi şöyle diyelim, e, aslında varisin içinde gerçekten pıhtı olabilir.
Hı hı.
Çünkü neden? Şimdi varisin içindeki kan akışı yavaşlamıştır. Şöyle düşünün, bir dere düşünün.
Hı
Derenin ortasındaki su şırıl şırıl akarken orada hiç yosun ve tortu olmaz. Ama ne zaman ki derenin kenarlarında böyle ufak girintiler olmaya başlar, oralarda yosun ve tortu ve pislik oturmaya başlar.
hı.
İşte vücutta da böyle, yani varisin içinde kan akışı yavaşladığı için aynı o derenin akışının yavaşlaması gibi kanda bir pıhtılaşma olabiliyor.
Hı hı.
Fakat şunu söylemek lazım. Herkes şundan çok korkar. Hani varis olursa içinde pıhtı olur, pıhtı da işte beynime veya bir akciğere atabilir mesela.
Varisin içindeki pıhtının herhangi bir yere atma ihtimali çok düşüktür. Şimdi bakın, bir şey söyleyeceğim, bunun farkını iyi kavramak gerekiyor. Gerçekten de varisi olan kişilerde pıhtı olma ihtimali olmayanlara göre daha yüksektir. Ama varisin içindeki pıhtı kalkıp da akciğerlere veya işte beyne gitmez. Zaten beyne gitme ihtimali çok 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 düşüktür. Çünkü sistem farklı aslında. Şimdi bacaktaki bir pıhtı atarsa sağ kalbe atar, o da en fazla akciğerlere gönderir. Ancak kalpte bir delik varsa, hani pıhtı gelecek de sağ kalbe, kalbin ortasındaki delikten sol kalbe geçecek, oradan beyne atacak. Hani bu çok e, uç bir senaryo.
Hocam değil mi şey çok konuşuluyor. E, pıhtı direkt beyne atılıyor diye bir şey dolaşıyor.
Evet.
Bu yanlış bir şey mi yani?
Yanlış, mümkün değil böyle bir şey. Yani mümkün değil demeyeyim de hani ancak kalpte bir delik olursa oradan karşıya geçip atabilir bacaktaki bir pıhtı, yoksa beyne atmaz.
Hmm. Peki hocam e, varis tedavi süreçleri nasıl oluyor?
E, artık varis tedavisi çok daha kolay olmaya başladı. E, özellikle tabii kişi bize erken başvurursa burada kapalı yöntemle tedavi etme şansımız çok daha yüksek.
Hı hı.
E, işte ultrason altında ameliyat sırasında lokal anesteziyle ve hafif sedasyon, yani hani böyle sanki derin bir gece uykusu gibi e, hastayı uyutuyoruz. Kapalı bir şekilde kaçak olan damarı ortadan kaldırıyoruz ve çok büyük damarlar varsa da özellikle böyle dışarıya pörtlemiş olan diyelim, dışarıya kabarık, ciltten kabarık makarna gibi veya parmak gibi damarlar varsa onları da çok ufak kesilerle alıyoruz veya bazen köpük tedavisi ekliyoruz. Basit bir şekilde artık çok daha kolay toparlıyoruz.
Hocam hiç kesmeden, hiçbir şey yapmadan, dokunmadan.
Evet.
<laughs> Olmaz da dokunmadan olmuyor da.
<laughs>
Yani bunun tedavisi, teknolojisi şu an nasıl? Ne durumdayız?
Yapılabilir ama burada kişinin ne zaman başvurduğu çok önemli.
Hmm.
Yani kişi erken başvurduysa sadece ultrasonografiyle girersin, kaçak olan damarı lazerle veya radyofrekansla kapatırsın veya yapıştırıcıyla kapatırsın. Hiç kesi yapmadan sadece bir iğne deliğinden her şeyi halledersin. Ama varisiyle yirmi yıldır dolaşan bir kişi artık bacak patates tarlasına dönmüş. Yani koca koca damarlar çıkmış, orada var, burada var, e, çapları bir santime çıkmış, bir buçuk santime çıkmış damarlardan bahsediyorsun. E, burada tabii ki kesi yapmak gerekecek. Ufak kesiler ama çok ufak ufak, hani kesilerin uzunluğu iki milim üç milim civarında.
Peki hocam varislerin e, ölüme etkisi oluyor mu? Yani nasıl varisler öldürür mü?
Varisler öldürür mü? Varis öldürmez. E, ama varis çektirir.
Neler çektirir?
Şimdi çok ihmal edilmiş varislerde bazı varis bulguları geri dönmeyecektir. Bunlardan bir tanesi mesela ödem.
Hmm.
Eğer tedavisiz kalıyorsa kişi, e, uzun süre devam eden ödem kalıcı olabilir varislerde.
Hı hı.
İki, renk değişikliği. Özellikle ayak bileğinin iç tarafında renk değişikliği olabilir.
Hı.
E, bu da kalıcı olur. Veya aynı bölgede yara çıkabilir variste.
Hı.
Ama bunlar tabii Allah'tan çok sık gördüğümüz komplikasyonlar değil. Varisin en sık gördüğümüz komplikasyonu, yani istenmeyen sonuçları, e, sabah olmayan ama akşama doğru artan ağrı, şişlik, yanma, ağırlık hissi ve bacaklarda, ayak tabanlarında yanmadır.
Ağrı. Hı hı. Hocam az önce leke dediniz ya.
Evet.
En başa dönmek istiyorum. Leke deyince aklıma şey geldi çünkü.
Tamam.
E, bu koronavirüsü atlatan kişilerde bir kalıntı, yani bir leke, herhangi bir şey vücutta kalıyor mu?
Hmm. Koronavirüs sonrası hani kalabilir mi onu bilmiyoruz. Çünkü biz de hastalığı bir yıldır tanıyoruz.
Hı hı. Hı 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 hı.
Dolayısıyla uzun dönem kalır mı bilmiyoruz. Ama hani e, bir uzun Covid'den bahsediyoruz bir kere, onu söyleyeyim. on iki haftadan daha uzun süre gerçekten Covid'in devam ettiği olgular var.
Hı hı.
Kişiler eğer Covid geçirdiyse mutlaka sonrasında bir doktora gitmelerini tavsiye ediyorum. Mesela bazı yayınlar var. Üçüncü ay yapılan ekokardiyografi, yani kalp ultrasonlarında kalp miyokardında, yani kalbin kas tabakasında hasarlı olan olgular var ve hiç bulgu vermeyebiliyor.
Hı hı.
O yüzden ona bir bakması lazım. Akciğerde bulgu kalabilir. Çok ağır geçirmiş kişilerde akciğerde tomografide görülen lekeler kalabilir.
Hı hı.
Solunum fonksiyonları bozulabilir, etkilenebilir. Dolayısıyla e, hakikaten Covid'den sonra bazı kalıcı e, izlerin olması muhtemel.
Peki hocam, koronavirüste bir yılı geride bıraktık.
Hı hı.
E, çoğu zaman da evdeydik, hareketsizdik.
Doğru.
Damar sistemine etkisi oldu mu?
Oldu, oldu. Yani şunu çok net olarak söyleyeyim. Ben herhalde e, hayatımda bu kadar çok pıhtı vakasıyla çok karşılaşmamıştım. Şu pandemi döneminde gördüğüm kadar.
Hı
Yani hakikaten bu dönemde son bir yıl içinde ben daha fazla bir e, hem varis trombozu, yani varis pıhtısı, hem de derin ven trombozu dediğimiz derin damarlardaki pıhtılardan gördüm.
hı.
Şimdi damar sistemine pandeminin iki etkisi oldu. Bunlardan bir tanesi atar damar üzerine oldu. Çünkü biz atar damar tıkanıklığı olduğu zaman hastalarımıza diyoruz ki her gün yarım saat yürüyüş yapın. Çünkü yeni damarları oluşturabilmeniz için bacaklarınızın çalışıyor olması lazım. Yürüyor olmanız gerekir atar damar tıkanıklığında. E bu bir kere ortadan kalktı ki bu zaten hani en fazla da altmış beş yaş üzerine ilgilendiren bir durum damar tıkanıklığı, atar damar tıkanıklığı. E onlar zaten evde kaldılar. Dolayısıyla onların yürüme mesafelerinde bir kısalma oldu. Bunu bir kenara bırakalım. İki, varis hastalarında da hani uzun süre evde kalmak, hareketsiz kalmak varisleri biraz daha arttırdı gibi ya da varisi olanlarda biraz daha hani pıhtı görülme ihtimalini bana kalırsa arttırdı. Durumla ilgili bilimsel çalışma, bilimsel veri şu an elimizde yok. Ben sadece kendi polikliniğimde gördüğüm, kendi tecrübelerimden bahsediyorum ama hakikaten bu dönemde sanki böyle biraz daha pıhtı eğilimi arttı gibi.
Hı hı. Peki hocam, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ee, geldiniz, misafirimiz oldunuz, kırmadınız bizi. Sağ olun.
Zevkle, onurla.